Bunu elimize verdikleri günden beri aslında böyle söylenir mi ya? Orada olup izleyen herkese merhaba. Bu aygıt hayatımıza girdiği günden beri, daha doğrusu bilgisayar oyunları hayatımıza girdiği günden beri hepimizin bu konuda geçmişte mutlaka bir anıları birikti. Benim çocukluğumu esir alıp mahveden oyun Knight Online'dı. Elimde artı 8 kalkanla Allah Allah savaşa gitmekten başka bir hayat idealim yoktu. Günlerim böyle geçiyordu. Peki bilgisayar oyunları hayatımızın üzerinde nasıl bu kadar büyük bir etki kurmayı başardı? Daha doğrusu bilgisayarlar bizi nasıl bu kadar hakimiyeti altına aldı? Hayatımızda nasıl bu noktaya geldi? Geçmişten günümüze bakacak olursak çok da zor değil. İnsanın sürekli merakı ve araştırması işleri bu noktaya getirmiş diyebiliriz. Kabaca bilgisayar, bilgiyi hesaplamak, düzenlemek, değiştirmek için kullanılan yazılım ve donanımları içinde barındıran bir tanımdır diyebiliriz. Ve yine en basit tabirle matematiksel bir işlemci, hesap aracı ve veri işleyicidir. Bazı kaynaklara ve uzmanlara göre en eski basit hesap makinesi olan abaküs ilk bilgisayar olarak kabul edilir. 1642 yılında Blaise Pascal tarafından yapılan hesap makinesinin sayısal gözüyle bakılmış olsa da bugünkü anlamda sayısal kavramından çok uzaktı. Kaba tuşlarla sayı girişi yaparak toplama ve çıkarma dışında başka bir işlem yapamıyordu. 1671'de Gottfried Wilhelm tarafından tasarlanan hesap makinesi 1694 yılında tamamlanmış ve özel dişlileri sayesinde 4 işlem yapabilme kabiliyetine sahip olmuş. Ancak Pascal tarafından geliştirilen bu aygıt maalesef yaygın kullanıma ulaşamamış. Ticari anlamda kullanılabilen ilk mekanik hesap makinesi 1820 yılında Charles Xavier Thomas tarafından tasarlanıp icat edilmiş. Bu alanda ilk büyük gelişme diyebileceğimiz aygıt 1890 yılında Herman Hollerith tarafından yapılan delikli kart sistemiyle veri girişi sağlayan bir bilgisayar olmuş. Bu sistemin en büyük özelliği ve avantajı işlem hızının artması ve hataların büyük oranda azalmasıymış. Bu o dönem için çok büyük bir ilerleme olarak görülmüş. Ama asıl büyük ilerlemeyi Howard Hathaway 1937'de adına Mark I dediği bilgisayarda yarı elektronik devreler kullanarak yapmış. Mark I de delikli kart sistemiyle çalışıyor olsa da önceki benzerlerinden farklı olarak logaritma ve trigonometri fonksiyonlarını da hesaplayabiliyormuş. Her ne kadar yavaş işlem sağlasa da tam otomatik olarak çalışması ve çok uzun işlemleri çözebilmesi en büyük avantajı sağlamış. Bu bilgiler ışığında çağdaş bilgisayarların tarihini 4 döneme ayırıp sınıflandırabiliriz. Birinci kuşak 1950 ve 58 lambalı teknolojiye sahip çok büyük aygıtlar. İkinci kuşak 1958-1964 transistör kullanan bilgisayarlar. Üçüncü kuşak 1965-1971 transistör yerine tüm devre kullanan bilgisayarlar. Bu dönemde bilgisayarlar kendi aralarında bağlantı da kurabiliyormuş.
Dördüncü kuşaksa 1972 ve günümüz bilgisayarları. İkinci Dünya Savaşı şartları ordunun daha hızlı bilgisayarlara gereksinim duymasına ve bilgisayar tarihinin dönüm noktalarından biri olan ENIAC'ın yapılmasına ön ayak olmuştur. 1945 yılında ortaya çıkarılan bu bilgisayarın en büyük özelliği bugünkü çiplerin atası sayılabilecek elektron tüplerine ve RAM belleklere sahip olmasıdır. ENIAC 167 metrekare büyüklüğüyle bir ev kadar yer kaplıyor ve saatte yaklaşık 180 kW elektrik tüketiyormuş. 1960'lı yıllardan sonra elektron tüplerinin yerini önce transistörler sonra da yüzlerce transistörün birleşimi olan entegre devreler almış. Bugün mevcut bilgisayar teknolojilerinde kullanılan mikroçipler ise birçok entegre devrenin birleştirilip küçültülmüş halidir diyebiliriz. Bilgisayarın yakın tarihini ve günümüz geleceğini önemli oranda değiştiren bazı gelişmeler şunlardır. 1911 tam ismi International Business Machine olan IBM kuruldu. 1944 Harvard Mark I tamamlandı ve geliştirilmesine başlandı. 1945 ENIAC üretildi ve geliştirilmesine başlandı. 1947 elektronik dünyasının kalbi diyebileceğimiz transistör icat edildi. 1964 Douglas Engelbart bilgisayar faresini icat etti. 1973 Unix işletim sistemi ortaya çıktı. 1974 Altair isimli ilk kişisel bilgisayar satışa sunuldu. 1975 Microsoft'un kuruluşu. 1976 Apple'ın kuruluşu. 1989 Tim Berners internetin altyapısını oluşturan WWW bilgi paylaşım sistemini icat etti. Ve 1998 Google kuruldu. Yani şimdi cebimizde ya da çantamızda öyle tesbih gibi gezdirdiğimiz bu elektronik cihazlar, bilgisayarlar, telefonlar zamanında bir ev kadar yer kaplıyormuş. Benim yaşadığım ev 110 metrekare, zamanındaki bilgisayarın kapladığı yer 167 metrekareymiş. Yani nasıl imkansızlıklardan bu noktaya gelinmiş, çok ilginç. Tabi bilgisayar ortaya çıkınca insanın içindeki o eğlence dürtüsü de ortaya çıkmış. Ya, kaçınılmaz bir şekilde bilgisayar oyunları da böyle ortaya çıkmış. Haliyle her şeyin bir ilki olunca tarihteki bilgisayar oyununda bir ilki oluyor. Dünyanın ilk bilgisayar oyunu donkey.bas. Ve tabi bu oyunu ortaya çıkaran da Bill Gates'in ta kendisi. Bill Gates, IBM'i bu oyun vasıtasıyla ikna etmeyi başarıp Microsoft'u kurmuş. Yani her şeyin bir oyunla başladığı bu hikaye aslında teknoloji tarihinin de seyrini değiştirmiş diyebiliriz. Oyunun adı aslında Donkey ama sonundaki base eklentisi oyunun Basic diliyle yazıldığını ifade eden bir tanım. Oyunda çok basit bir mantıkla kontrol ettiğiniz arabanın sağ ve sol hareketleriyle önünüze çıkan eşeklerden kaçıp yolunuza devam ediyorsunuz. Tarihin ilk bilgisayar oyununu ve günümüz güncel oyunlarından birini yan yana koyduğumuzda bu soldaki ilk oyun çok sıkıcı ve basit gelse de o dönem şartlarında insanların heyecanla bu oyunu oynadığına hiç şüphe yok.
Evet, videoda izlediğimiz gibi Bill Gates'in dünyaya sunduğu bu ilk oyun hepimizin şu anki mevcut yaşantısını belki de etkiledi diyebiliriz. Bill Gates bu oyunu bir gece yarısı sabaha karşı 4'te yapmış. Birkaç saat içinde yapmış anladığım kadarıyla. Biz de sabaha karşı 4'te bilgisayardan çeşitli içerikler izliyoruz galiba. Yani bize hep derlerdi oyun karın doyuruyor mu diye. Evet, oyun karın doyuruyormuş. Hatta baya baya bir doyuruyormuş. Sizin de aileniz size hala oyun karın doyuruyor mu derse, evet oyun karın doyuruyor işte bak Bill Gates'in hayatı böyleymiş, bir oyunla başlamış diyebilirsiniz. Ama sonrasında kafanıza gelecek terlik ve sen Bill Gates misin lan değişik cümlesi de kaçınılmaz olacak muhtemelen. Her ne kadar ironik olsa da tarihte böyle bir olay yaşanmış. Bir oyunla başlamış, nerelere gelmiş. Bir de şu abone işine el atarsanız gerçekten çok mutlu olacağım. Bir aydır 12 abone ile yayın yapıyorum. Artık sinirlerim bozulmaya başladı. Kendi imkanlarımla elimde ne varsa bunları kullanıyorum. Şu tel tokalarla sabitlediğim mikrofonun hatırına kanalıma abone olup beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.